Değerli arkadaşlar, bugünkü videomuzda yeni bir yazarla karşınızdayım. Yazarımızın eserlerini hafıza tekniklerine dayalı olarak kodlayıp bir hikaye haline getirdik. Hikayemizde eser isimleri kırmızı harflerle vurgulanmıştır. Esere ait olmayan ekler tire işaretiyle ayrılmıştır. Videonun sonunda eserlerin türlerini ve hikayeyi bir bütün halinde görebileceksiniz. Sizlere kalıcı öğrenmeyi sağlayarak faydalı olabilmişsek ne mutlu bizlere. SAMİM KOCAGÖZ. İzmir'in içinde Kalpaklılar on binlerin dönüşünü dolu dizgin tartışmaya başladılar. Herkese bir karış toprak, bir çift öküz düşmüyordu. Bir baskınla eski topraklarımız geri alınmalıydı. Bu insanlar için ikinci dünya kurulmalı, bu topraklarda telli kavaklar yetişmeli, Ahmet'in kuzuları büyümeliydi. Etrafta zar kanatlı yarasalar uçmaya başlamıştı. Güverte yolcuları gecenin soluğunu enselerinde hissediyorlardı. Alandaki delikanlı yolcuları sığınağa indirdi. Sem amca gemiyi karşılaması için Cihan şoförünü göndermişti ama yol kapalıydı. Yolun üstündeki kayayı kaldırmak için yağmurdaki kızdan yardım istedi. Yol açılınca şoför yılan hikayesine dönmeden "Bu da geçti yahu" dedi. Evet arkadaşlar, isterseniz şimdi eserleri ve türlerini hızlıca tekrar edelim.
Yeni videolarımdan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayınız. Yeni yazarlarla ilgili video isteklerinizi yorum kısmına yazabilirsiniz. Videolarımı beğenerek bana destek olabilirsiniz. Hepinize sağlık, mutluluk ve başarılar dilerim.